Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, bugün haber sitelerinde gördüğüm çok önemli bir haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, bugünkü habere göre, basına yansıyan haberlere göre tam kapama sonrası önce okullar açılacak ve sınavlar yapılacak. Bununla alakalı son karar yine kabine toplantısında verilecek. Evet, haber sitelerinde istediğiniz haber sitesine girip baktığınızda arkadaşlar, tam kapama sonrasında önceliğin okullara verileceğini ve okullar açılmışken sınavların yapılacağı söyleniyor arkadaşlar. Şu ana kadar resmi bir makamdan bu yönde bir açıklama gelmedi. Fakat haber sitelerinde olduktan sonra genelde resmileşebiliyor arkadaşlar. Bunun için bu haber çok çok önemliydi. 17 Mayıs itibariyle tam kapama bitmiş olacak ve tam kapama bitiminde açılma sırasına göre önceliğin okullara verileceği söyleniyor arkadaşlar. Konuşuluyor. Bugün de Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk bildiğiniz gibi canlı yayına katılacak. Açıkçası bununla alakalı bir söylemle bir açıklamada bulunacak mı merak ediyorum arkadaşlar. Eğer akşamki canlı yayında bununla alakalı bir konuşmada bir paylaşım yaparsa hızlı ve doğru bir şekilde sizlere aktaracağım arkadaşlar. Sizler de kanalıma abone olup bildirimleri açarak bu haberlere çok hızlı ve doğru bir şekilde ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere.